Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız bugün. Ve boss moddayız. Abi inşallah güzel bir kart gelir.
This is so lame.
Yok, güzel bir kart gelmedi. Arkadaşlar, bir kez tüm güçleri olan bir kartı almıştım. Siz de gördünüz zaten. Abi bu bana saldırıyor. Ben saymıyorum. Ben bu modu ilk defa oynadığım için az önce o çıktığı için o güç en güçlü kart. Ben onun öyle olduğunu sandım. Onun gelme. Öldüm, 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 öldüm. Ölmeme bir dakika. Bu bir daha mı doğdu?
CEO of Brawl Stars.
Yoksa bunu da mı öldürmemiz lazım? Çok kolay. Gel lan. Hiç süper şarjımı kullanmadım. Bir daha o kart gelirse devam edeceğim, gelmezse kapatmam da yani. Abi o kart gelsin. Abi o kart gelsin abi.
Back on the grind.
Ya. Bakın arkadaşlar. Size dedim onu bir kere açtım diye. Gelsene, gelsene, gelsene. Ah, ah. Abi gelme. Abi gelme.
Arkadaşlar bu arada video düzenleyiciden şey yapmaya çalışacağım. O düzeltmeye çalışacağım. Düzeltemezsem yani yine de o kartı gördünüz. İlla oynamamın gerek var mıydı? Bu tarz videolarımın gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Şu an 77 abonem var arkadaşlar. 100'e kadar çıkmak istiyorum. Yani YouTube plaketi çok almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar son bir kez de oynayacağım. Hadi gel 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 gel. Yani bu son olacak. Son bir kez dediğim. Küçük olanı öldüreceğim ilk. Ama o beni öldürmez tabii. 10 canı kaldı, 10 canı kaldı. Gel gel. Gelme abi, tamam gelme. Gelme tamam, gelme abi gelme. Şunu alsam yeter. Şunu al. Öldü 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 öldü. Ama can bastı. Bildiğin can bastı. Arkadaşlar niye böyle oldu? Gücüm şey oldu. Daha iyi oldu. Ben de yıldız oyuncu çıkarım. Ölmezsem yıldız oyuncu çıkarım. Abi. Hadi Gastinta. Hadi Gastinta. Aferin, bir canı kaldı. Aferin. Bir daha güçlü kart gelmezse şey yapacağım. Dur. Sizin için. Ya Allah bismillah. Abi ya ben bu karakterle çok iyi oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Aa, hadi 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 hadi. Hadi çok yavaş hadi. Tam bununla iyi oynuyorum. Son bu değil mi? Doğru. Arkadaşlar son bir kez daha bir şey yapacağım. Şuradan şöyle. Durun hemen. O kadar çıkmazsa video biter. Max seviyeli olan.
I could do this if I wanted to.
Ne? Bu ne? Bu da iyi bir kart. Video bitmedi arkadaşlar.
Abi bana saldırma. Abi bana saldırma lütfen. Arkadaşlar okurdum da orayı. Çok hızlı geçtiği için okumadım. Biraz bir iki dakika falan bekletse yapabiliyorum. Niye 16 şeyim var? Abi gelme gelme. Ben Spike gibi bir kaktüs. Kanka seni öldürmesine izin vermem diyecektim. Beni de öldürecek. Gelme. Tek mi kaldım? Tek mi kaldım? Tek kalmak istemiyorum. Kaç saniyeniz kaldı? Kaç saniyeniz kaldı? Kaç saniyeniz kaldı? Kaç saniyeniz kaldı abi? Kaç saniyeniz kaldı? Kaç saniyeniz kaldı? Doğru şurada. İki oyuncu da elendi yazıyor bildiğin ya.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar şu an bu savaştığımın hangisi şu karakter? Şu an dövdüğüm karakter. 14, 19, 8, 5, oh. Saymama bile isim vermedi. Medek. Abi güzel bir şey çıkar sandım ya. Arkadaşlar bakın. Bilmiyorum. Görevlerden bir şey tamamlandı mı? Hiçbir şey. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.